Herkesin dex save atmasını istiyorum arkadaşlar.
Aa, aa.
Oradan taktik veriyorsa size versin, ihtiyacınız var. Dante.
Gerçekten işin ucu döndü dolaştı zaten bağlandı.
Tekrar düştün. Ölümle cebelleşiyorsun ve kendini bırakmamaya çalışıyorsun. Sen biraz fazla olmaya başladın değil mi?
Ama üzgünüm, kimse Arin olamaz.
Sen düşersen seni kurtaramayız.
Beynin seni uyandırmak için bazı iyi anıları gösteriyor. Bak, yaşamaya değer bir şeyler var gösteriyor sana.
Tabii ki böyle bir yola girdiğimizde bu bizim ilk büyük savaşımız olduğu için benim bir önceki diğer evrenimde yaşadığım şeyler aklıma geldi. Bu takımı yarı yolda bırakamam.
Next.
Ölün lan artık!
Gerçekten konuşamıyorum, duyamıyorum, göremiyorum.
Hiçbir şey görmedim.
Herkes bir anda sessizliğe gömülüyor.
Ağız tadıyla adam öldüremiyorum.
<laughs> Böyle şimşek atarmışçasına.
Yeter be!
Saçları bir an parladı.
Elini şöyle kaldırıyor.
Arkandaki kim?
Tam böyle ayın olduğu yerden ışığı sanki alıp böyle yere çarpmış gibi bir hareket, böyle şimşek atarmışçasına.
İntikamını alacağımı söylemiştim.
Rampage mı istemiştin?
Vuruyorlar vuruyorlar da ölmüyor zaten.
Buradayız.
Ben hayaleti galiba yok ettim.
Yeter, bitsin artık ya.
Arkadaşlar burada bir şey var.
Ay o öldü.
Bana bak, hayır.
Neyse ona sonra bakarız.
Hayır.
Moonbeam'i arkadan çekip öne indirdi tekrardan.
Arkadaşına söyle ya, bizim kavga etmek için hiçbir sebebimiz yok değil mi ama Rex? Biz seninle içki içtik o kadar.
Sen kesinlikle çok haklısın. Biz seninle niye kavga ediyoruz ki? Bir dakika, ben yanına ışınlandım.
Bir bak yanına bir ışınlandın, ölü.